Bakın şu kızgın çöllere ve kanla sulanmış topraklara. İnsan burada yalnızca düşmanını değil, kendini de öldürüyor. Ortadoğu, insanlığın hem beşiği hem de mezarıdır. Burada tanrılar doğar, ardından onların ölümleri savaşlarla kutlanır. Ne büyük bir ironi. İran'ın sınırında yankılanan füzeler, İsrail'in göğünde devriye gezen insansız hava araçları, Türkiye'nin güneyinde patlayan bombalar ve Suriye'nin yıkılmış kentlerinde yankılanan çığlıklar. Bu neyin savaşıdır? Dinlerin mi, toprakların mı? Yoksa iktidar sarhoşu Erdoğan gibi liderlerin doyumsuz arzularının mı? Bu savaşların haritasına bakın. Bir satranç tahtasından farksız ama burada taşlar ideolojilerin maskesini takmış ölümlülerdir. Amerika bir kurtarıcı maskesiyle Ortadoğu'ya girdi ama elinde kurtardığı bir halk değil, parçalanmış haritalar ve sonsuz bir kaos var. Rusya kendi jeopolitik oyununu oynarken barışı değil, sadece kendi çıkarlarını korumayı vaat etti. Ve İran, kadim Pers İmparatorluğu'nun gölgesinde dini bir kisveyle gücünü yaymaya çalışıyor. Türkiye mi? Kendi içinde bir köprü olmaktan çok, hem doğuya hem batıya karşı savaşan bir labirente dönüştü. Herkes birbirine karşı ama hiçbiri ne için savaştığını gerçekten bilmiyor. IŞİD gibi bir oluşum neden ve nasıl ortaya çıktı? Bu sadece dinin mi bir sonucu? Hayır, bu güç istencinin en ilkel, en çıplak hali. Özgürlük vaat ederek köleleştiren, Tanrı adına savaşarak yalnızca korku ve yıkım getiren bir yapı. PYD, Kürt halkının özgürlüğünü savunduğunu iddia ederken, arkasında başka güçlerin gölgesi olmaktan öteye gidemiyor. Bu arada Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri kendi tahtlarını korumak için milyar dolarlık silah anlaşmalarına imza atıyor. Ama halklarını koruyan kim? Bu savaşı kim kazanacak? Ve daha da önemlisi, kazanan gerçekten zafer mi kazanacak yoksa yalnızca yeni bir yıkımın tohumlarını mı ekecek? Bütün bu liderler sanki tarih kitaplarına isimlerini yazdıracaklarmış gibi hareket ediyor. Ama bilsinler ki tarih onları unutacak. Çünkü tarih yalnızca trajediyi hatırlar, aktörleri değil. Ortadoğu'da savaşanlar, tarihin ve medeniyetin beşiği olan bu topraklarda insanlığı kurtarmaya çalıştıklarını iddia ediyor. Ama burada kurtarılan hiçbir şey yok. Babil'in asma bahçeleri şimdi yıkıntı, Halep'in taş sokakları artık sessiz. Ve insanlar, bu medeniyetlerin mirasçıları, şimdi yerlerinden edilmiş, yurtsuz ve umutsuzlar. Bu savaşlar bitmeyecek çünkü bu coğrafyanın ruhu her çatışmada yeniden canlanıyor.
Orta Doğu'nun çölleri yalnızca tarihi değil, insanlığın kendi trajedisini de yazıyor. İnsan kendi yarattığı tanrılar ve şeytanlar arasında sıkışmış bir varlıktır. Bu trajedinin sonu yok. Çünkü insan hep aynı hikayeyi farklı bir maskeyle yeniden oynar.